Ama çok şaşırdım.
Ay yok artık ya.
Ne oldu? Ha? <laughs> Tabii sinemaya gelmedik yani uzun zaman. Sen de şaşırdın değil mi? Bak bana inanmıyorsan story arşivini hemen gösteririm ben sana.
Yağmur ben onu mu diyorum, o burada.
Kim?
Şu Kerem midir nedir? Geçen gün beni zorla tanıştırdıkları çocuk işte.
Ya hani nerede? Dur. Ha.
Aferin Yağmur, aferin. Hiç çaktırmadın. Çok teşekkür ederim arkadaşım. Gördü.
Yakışıklı çocukmuş ama. Yani fotoğraflardan daha iyi vallahi.
Yağmur sana en yakın zamanda bir göz doktoru randevusu benden arkadaşım.
Ay Pınar ya göz var nizam var. Üf, hadi gidelim.
Oğlum o kız orada ya.
Tamam abi boş ver sen o kızı. Film izlemeye gel, tadını çıkar, boş ver.
Bakıyor mu?
Arada bir diğeri şey yapıyor. Ama yenge güzelmiş.
Oğlum yenge menge demem, ağzının ortasına çarparım ha. İnşallah aynı filme gelmemişizdir.
İnşallah. İnşallah. Başlıyor hadi.
Yağmur hadi gidelim, tadımız kaçmasın şimdi. Zaten gıcık gıcık baktı, sinirlerim bozuldu.
Ay saçmalama yani şimdi onu görmüşsün de kaçmışsın gibi olacak. Yani hem zaten büyük bir sinema hani göz göze bile gelmezsin ha?
İnşallah.
Hadi.
Umarım koltuklarımız yakın değildir.
Ay ne alakası var canım? Tabii ki de uzaktır. Yan yana düşecek halimiz yok değil mi? Hadi.
Bakayım bizimki C'ymiş. E, F. Yağmur aynı sıradayız.
E ne yapalım orada ne almışız?
Yok ben oturmam.
Uf çocuklaşma Pınar hadi.
Yok ben çıldıracağım. Yan yanayız Yağmur, mümkün değil ben oturmam.
Çok önemsiyor musun gibi görünecek anladın mı? O yüzden hadi yürü bak arkamızda da insanlar bekliyor hadi.
Ya merhaba, rica etsem acaba sizin koltuklarla bizim koltukları değiştirebilir miyiz?
Yok, biz yerimizden memnunuz.
Yürü, yürü. Sen otursana benim yerime.
Ya rezil oluyoruz hadi yürü.
Hadi benim yerime geç ya. Hayır saçmalama.
Susacak mısın artık?
Allah'ım sen bana sabır ver.
Hayır, film izleme kültürün yoksa sinemaya gelmemelisin. Ne bileyim evde çizgi film falan izleseydin.
Ya bana adap dersi verecek son kişi sensin be.
Tepki alırsın böyle.
Ay!
Ne oldu? Ödümü patlattın.
Ya korktum. Allah Allah, ne var bunda?
İyi misin?
İyiyim.
Tamam.
Oh, çok şükür sonunda.
Ya Pınar'cığım bana da bir tane kahve alabilir misin?
Yok, ben eve gidiyorum.
Neden?
Sıkıldı tabii. Sanat filmi herkese hitap etmiyor. Belki de konuyu bile anlamadım. Tekrar ediyorum. Eve gidip çizgi film falan izleyebilirsin.
Yok, filmi sevmediğimden değil de buranın tadı kaçtı Yağmurcuğum, o yüzden gidiyorum ben.
Yani filmin sonunu merak etmiyor musun? Yani şahsen ben çok merak ediyorum.
Ben daha da çok merak ediyorum. Kal istersen.
Bazı filmlerin sonu başından bellidir arkadaşlar. Hiç merak etmiyorum o yüzden.
Bazı filmler ikinci yarıda değişebiliyor ama bir dene istersen.
Değişmez, değişmez.
Ya Pınar'cığım bir şey söyleyeceğim. Ben başladığım bir şeyi yarım bırakmayı hiç sevmiyorum. Yani genelde tamamlarım. Sen belli ki böyle her şeyi yarım bırakıyorsun ha?
Yok, vaktimi boşa harcamıyorum, verimli değerlendiriyorum yani. Demek ki sizin vaktiniz bu kadar değerli değil ki benimle empati kuramıyorsunuz.
Ben dedim sana abiciğim. Böyle yoğun zamanlarda ben sinemaya gelmek istemiyorum. Niye? Çünkü bir önünden geçiyorlar, işte patlamış mısırı kütür kütür yiyorlar falan. Anladın mı? Benim dikkatim dağılıyor, filme odaklanamıyorum.
Öyle mi?
Öyle.
Al.
<laughs> Ya sakın.
Ağzın doluyken konuşamazsın en azından.
Ay, peki, ay Pınar ne yaptın?
Ben eve gidiyorum, geliyor musun?
Ne oluyor abi?
Ay, dur bekle.
Dur, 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 dur. Rezalet. Dur. Dur. <laughs>
Gülme Berkeciğim.
Çok komik abi, ne yapayım?
Allah Allah.
<laughs>
Ne yaptı bu ya saygısız?
Pardon.
Kusura bakmayın. Hala gülüyor.